Deprem işte. Deprem, deprem bak. Evet, evet deprem, deprem. Yıkıl. Lan yıkıl lan, yıkıl. Elektrik gitti. Her şey gitti. Resmen deprem. Dinime deprem, billah deprem. Vallah deprem. Buyur. Kaçan, kaçan Allah'ın düşmanı. La ilahe illallah dedin, olay bitti. Buyur. Millet bari dışarı çık. Lan kendi payına çıkana sokma. Bak halen titriyor. Buyur. Baba çıkmaz, baba çıkmaz. Millet kendi kendine bari. Baba çıkmaz. Hodri meydan. Halen sallanıyor. Dinime, imanıma. Benim adam beslemem sallanmaz. Şimdi doğru eve.